Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı seçiminde kiminle rakip olacağını daima kendisi belirler. Bakın tekrar edeyim. Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı seçiminde kiminle rakip olacağını daima kendisi belirler. Yani CHP'nin çıkaracağı Cumhurbaşkanı adayını aslında daima Tayyip Erdoğan belirler. Mansur Yavaş'a resmen ambargo uyguluyorlar, karalıyorlar. <laughs> Engellemek için her şeyi yapıyorlar. Kimi yenebilecekse onun rakip adayı olmasını sağlar. Şimdi de öyle yapıyor. Kozmetik Genel Başkanı Özgür Özel'i asıl muhatap olarak topluma sunuyor. 2028 seçiminde ne yapıp edip, veya erken genel seçimde diyelim, Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı adayı olmasını sağlamak için her şeyi yapıyor. Buna başladı. Dikkat edin lütfen. Mansur Yavaş'a ambargo uygulanırken, yok sayılırken, karartma uygulanırken Özgür Özel bizzat Tayyip Erdoğan tarafından yükseltiliyor. <laughs> Yani ortalama zekaya sahip herkes bunu görüyor. Bakın ne demek istediğimi size örneklerle hatırlatayım. Yani Tayyip Erdoğan rakibini kendisi belirler diyorum ya. Ne demek istediğimi size örneklerle hatırlatayım. 2014 Cumhurbaşkanlığı seçimi, 10 yıl önce. 2014 Cumhurbaşkanlığı seçiminde CHP'de parti içinde gizli bir anket yapılmıştı. Bende listesi var. Kimi aday yapalım diye sormuşlardı. 12 tane aday adayı var. Partinin bütün il başkanları, belediye başkanları, milletvekilleri sordular. Hepsi il başkanları, belediye başkanı, milleti aynı ismi önerdi. Aynı isim üzerinde uzlaştı. Profesör Yılmaz Büyükerşen. Evet. 2014 seçiminde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Profesör Yılmaz Büyükerşen olacak. Hatta partinin genel başkan yardımcıları bizzat telefon edip kendisini bilgilendirmişti. Adayımız siz oldunuz demişler. Medyayı da bu yönde bilgilendirmişler. Yılmaz Büyükerşen'in en büyük özelliği neydi? Sadece Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı olması değil. CHP'nin yanı sıra AKP'den MHP'ye bütün siyasi partilere gönül vermiş insanlardan oy alıyordu. Mesela Eskişehir'de genel seçimde AKP birinci parti çıkıyordu ama yerel seçimde açık farkla Yılmaz Büyükerşen kazanıyor. Çünkü AKP dahil bütün partilerden kişisel olarak oy alıyordu. Partiler üstüydü.
CHP'de bu ortak karar çıkınca, anlaşılınca şak, sihirli bir el devreye sokuldu. Aniden çatı aday filan denildi. <laughs> Evet. Şırrak, Türkiye'de hiç kimsenin tanımadığı Ekmelettin İhsanoğlu Mısır'dan getirildi, aday yapıldı kardeşim. CHP'liler gözlerine kulaklarına inanamamıştı. CHP milletvekillerinin bile haberi yoktu. Var diyen yalan söyler. Yoktu. Profesör Yılmaz Büyükerşen aday olsaydı Tayyip Erdoğan'ın kazanması, en azından birinci turda kazanması kesinlikle imkansızdı. Yani bu gerçek bütün anketlerde açık olarak görülüyordu. Birinci turda kesinlikle kazanamıyordu. HDP'nin adayı da seni Cumhurbaşkanı seçtirmeyeceğiz diyen Selahattin Demirtaş'tı. Yani seçim ikinci tura kalınca HDP oylarının Tayyip Erdoğan'a gitmeyeceği kesindi. Ne oldu kardeşim? Sihirli bir el devreye sokuldu. Ekmelettin İhsanoğlu icat edildi, tıpış tıpış denildi. Sizin dürüst bildiğiniz bunların medyadaki örtülü uzantıları da Ekmelettin'i köpürttü. CHP seçmenini bu yalana inandırdılar. Tayyip Erdoğan da güle oynaya kazandı birinci turda. Tayyip Erdoğan çatı aday ayaklarıyla Büyükerşen'in önünü kesip rakibini kendisi belirlemiş. Ben kendi payıma bunun böyle olduğunu seçimden önce bangır bangır yazdım ama her zaman olduğu gibi muhalif bildiğiniz kiralık kesimler tarafından linç edildi. <laughs> Seçim bitene kadar linç edildi. Seçimde herkes kabak gibi gördü ama iş işten geçmişti. Ekmelettin zokası yutulmuştu. Aradan az bir zaman geçti. 2018 Cumhurbaşkanlığı seçimi geldi. 2018 Cumhurbaşkanlığı seçiminde AKP medyası, yani hatırlayanlar bilir, hatırlamayanlara hatırlatıyoruz. AKP medyası durup dururken koro halinde, merak edenler arşive girirse görür, Muharrem İnce haberleri yapmaya başladı. Evet. Muharrem İnce'nin aday olması halinde Tayyip Erdoğan işinin çok zor olacağını filan anlattılar. AKP medyası anlattı bunları. AKP medyası Muharrem İnce'yi çok tehlikeli seçimi kazanması muhtemel aday olarak anlatmaya başladı. Ve ne oldu? Muharrem İnce CHP adayı oldu. Cumhurbaşkanı. Halbuki Muharrem İnce iki defa aday olup yahu CHP Genel Başkanı bile seçilememiş. Tayyip Erdoğan'a 8 defa yenilen Kılıçdaroğlu kendisine bile 2 defa yenilen Muharrem İnce'yi Tayyip Erdoğan'ı yenmesi için aday yaptı. Yani aslında ortalama zekayı bile hakaret. Kimseye randevu vermeyen Tayyip Erdoğan aniden Muharrem İnce'ye randevu verdi ya. Bakın tıpkı şimdiki gibi.
Sarayına kabul etti. Görüştüler. Birbirlerine böyle başarılar dilediler falan. Tayyip Erdoğan niye Muharrem İnce'yi kabul etmişti? Çünkü topluma açık bir mesaj veriyordu. Benim rakibim bu diyordu. Öbür adayları hepsini sansürlüyorlardı. Muharrem İnce'yi yandaş medyada köpürtüyorlardı. Yani CHP'lilerin zaten buradan aslında ne oluyor demesi <laughs> lazımdı. Yani yandaş medya Muharrem İnce'yi niye köpürtüyordu? <laughs> Çünkü Tayyip Erdoğan rakibini kendisi seçiyordu. Bakın, toplumun nasıl manipüle edildiğini gösteren sadece bir örnek vereyim size. Gaslight kitabımda da yazdım. Muharrem İnce o seçim kampanyası sırasında sıradan bir vatandaş gibi eşiyle birlikte markete gitti. Sıradan vatandaşlar gibi alışveriş yaptı. Çok güzel bir halkla ilişkiler faaliyetiydi. Gazetelerde boy boy fotoğrafları yayınlandı. Böyle televizyonlarda dakikalarca gösterildi. Sıradan vatandaş Muharrem İnce falan diye. Muharrem İnce imajı güçlendirildi. Peki o fotoğrafları kim çekmişti biliyor musunuz? O fotoğrafları çekip medyaya kim servis etmişti biliyor musunuz? Anadolu Ajansı. <laughs> Evet, Anadolu Ajansı. Hem de öyle tek kare falan değil, 24 kare fotoğraf servis edilmişti. Adeta Muharrem İnce fotoğramanı gibiydi. Ya ortalama zekaya sahip herkesin kendine şu soruyu sorması gerekiyor. Yahu seçim sonuçlarını bile manipüle etmekten çekinmeyen Anadolu Ajansı, Muharrem İnce'yi sempatik göstermeye çalışan bu fotoğrafları medyaya neden servis etti? Saray istemese, saray talimat vermese böyle bir fotoğrafı çeker miydi? Servis edebilir miydi? Tayyip Erdoğan'ın stratejisi gayet basitti. Benim rakibim bu diyordu. Kendisinin karşısına bilerek ve isteyerek ve hesap ederek Muharrem İnce'yi koyuyor. Çünkü tekrar söylüyorum, 8 defa seçim kaybeden Kılıçdaroğlu'yla <laughs> 2 defa Kılıçdaroğlu'nu bile yenemeyen Muharrem İnce'nin kendisine rakip olamayacağını gayet iyi biliyordu. 10 defa mağluplardan bir galip çıkmayacağını bilmek için yani siyasi deha olmaya gerek yoktu. Şak, sözde muhalif görünen sözleşmeli kiralık medya devreye sokuldu. Tıpkı Ekmelettin'de olduğu gibi. Muharrem İnce'nin en az %60'la kazanacağı söylendi. Zoka'ydı, gene yutuldu. Tayyip Erdoğan gene güle oynaya kazandı. Tayyip Erdoğan'ın kendi rakibini kendisinin seçtiğini, CHP seçmenine yalan söylendiğini, hatta Muharrem İnce'nin bile bizzat CHP tarafından kandırıldığını ya bangır bangır yazdım o dönem ya. Elbette gene linç edildi. Muharrem İnce bile sinirlendi bana, şerefsiz falan dedi bana. Seçim bitene kadar linç edildi.
Seçimde herkes şerefsizin kim olduğunu kabak gibi gördü. Ama iş işten geçmişti. Aradan biraz daha zaman geçti. 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimi. 2023. Bakın 2019 belediye seçimlerini gene böyle kazanmıştık, İstanbul'u, Ankara'yı falan. Mansur Yavaş'ı sansürledi, o kazanılan büyük zaferi topluma unutturdular. Geldik 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimine, Tayyip Erdoğan aynısını yaptı. Rakibini yine kendisi belirledi. Kamuoyu araştırma anketleri aslında açıkça gösteriyordu. Tayyip Erdoğan'ın karşısına Mansur Yavaş çıkarsa, yani CHP aday gösterirse Tayyip Erdoğan kesinlikle kaybediyor. Ama rakip olarak Kılıçdaroğlu çıkarsa Tayyip Erdoğan'ın rahat rahat kazanacağı görülüyordu. Şak, AKP medyası aniden Kılıçdaroğlu haberleri yapmaya başladı. Yahu AKP medyası açık açık Kılıçdaroğlu'nun aday olması gerektiğini yazdı ya. Kılıçdaroğlu'nun hakkı dediler ya. Kılıçdaroğlu'nun hakkı diyen kim? AKP medyası ya. Yani bu işin makulü Kılıçdaroğlu'nun aday olması dedi. Kılıçdaroğlu'nun önü açıldı. Aday oldu. Tayyip Erdoğan'ın stratejisi söyledim gayet basitti. Yeneceği adayın aday olmasını sağladı. <laughs> Tıpkı Ekmelettin'de olduğu gibi, tıpkı Muharrem İnce'de olduğu gibi. Yine yeneceği adayın aday olmasını sağladı. Sözde muhalif görünen sözleşmeli kiralık medya devreye sokuldu yine her defasında olduğu gibi. Kılıçdaroğlu'nun en az %60'la kazanacağı söylendi. Bugün çıkıp utanmadan hala sizin gözünüzün içine baka baka aslında Kılıçdaroğlu'nun kazanmayacağını falan belliymiş falan diyen satılık kalemler size Kılıçdaroğlu'nun en az %60'la kazanacağını söyledi. Bakın şu kadarını söyleyeyim. Kılıçdaroğlu'nun seçim kampanyasını yürüten kişi AKP'nin seçim kozu olan TOGG'un reklam kampanyasını yürüten kişiydi. Yani bir yandan Kılıçdaroğlu çalışırken aslında Tayyip Erdoğan çalışıyor. CHP seçmeni maalesef işte böyle aldatıldı. CHP seçmeni %60'la kazanıyoruz yalanına inandırılırken
%60 diyorum, belki %70 çıkar.
Kazanıyoruz.
50+1'ini kabul etmiyorum. En az %60.
Kazanıyoruz.
En az %60.
Seçimi kazanıyoruz.
Kimseye söylemek yok, tamam mı? Kazanıyoruz.
CHP seçmeni %60'la kazanıyoruz yalanına inandırılırken Tayyip Erdoğan'ın keyfi yerindeydi. Kahkahayla gülüyordu.
Biz mevcut CHP yönetiminden çok memnunuz diyordu ya. Ya bunu açıkça söylüyor. CHP sayesinde halimizi hamd ediyorum. İşimiz çok kolay diyordu ya. Allah her iktidara böyle muhalefet versin dedi adam ya. Daha ne desin ya? Allah her iktidara böyle muhalefet versin dedi ya. CHP seçmeni bizzat dürüst bildiğiniz sahtekar gazeteciler tarafından işte böyle kandırıldı. Tayyip Erdoğan güle oynaya kazandı. Tayyip Erdoğan'ın kendi rakibini seçtiğini, kendi rakibini kendisinin seçtiğini, Ekmelettin'de de aynısını yaptığını, Muharrem İnce'de de aynısını yaptığını, CHP seçmenine yalan söylendiğini yazdım ben o dönem. Kariyerimi ortaya koyarak işsiz kalmayı göze alarak haykırdım ya, elbette linç edildim. Namert gazeteci falan dedi bana bir tane profesörün biri. CHP milletvekili adayı. Sırf Kılıçdaroğlu'nun gözüne girebilmek için bana namert dedi kadın. <laughs> Seçim bitene kadar linç edildim. Seçimde herkes kabak gibi gördü. <laughs> Ama iş işten geçti. Şimdi işte yine bunun aynısını yapıyorlar. Dördüncü defa aynısını yapıyorlar. Aynı sözde muhalif sözleşmeli kiralık gazeteciler sahnede CHP Genel Merkezi'nden parayı alıyorlar, size yalan söylüyorlar. Bakın oturduğunuz, yaşadığınız belediyelerin etkinliklerine dikkat edin lütfen. Sözde muhalif gazetecilerin habire o etkinliklere geldiğini görürsünüz. Niye? Çünkü bunların cebine bu etkinlikler yoluyla para koyuyorlar. Bunlar da sizi manipüle etmek için genel merkez ne istiyorsa onu söylüyorlar. Tayyip Erdoğan da her cumhurbaşkanlığı seçiminde yaptığını yapıyor. Rakibini kendisi belirliyor. Mansur Yavaş'a ambargo uygulatıyor, yok sayıyor, engellemek için her şeyi yapıyor. Özgür Özel'i yanına oturtuyor. Randevu veriyor, yandaş medyaya manşet yaptırıyor. Kozmetik Genel Başkanı Özgür Özel bizzat Tayyip Erdoğan tarafından parlatılıyor. Bu görülüyor. Bizzat Tayyip Erdoğan tarafından benim rakibim işte bu haline getiriliyor. Ben dördüncü defa söyleyeyim. İnanmayanlar dördüncü defa linç etsin. Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı seçiminde kiminle rakip olacağını daima kendisi belirler. CHP'nin Cumhurbaşkanı adayını daima kendisi belirler. Hep böyle oldu.